Merhaba arkadaşlar. Bugün size söylediğim gibi Growtopia videosu çekeceğim. Yanımda kimse yok. Bir tek ben varım. Tabii.
Biz de varız da.
Aa doğru. Aa, yani onlar giremedi buraya. Çünkü böyle adını unuttum.
Ben
Az önce arkadaşlar video çektim ama videoyu anne bastı. Arkadaşlar.
evet, o da baskını yapıyorlar.
Bir tane kural koyacağım. Böyle odama girmeyiniz diye bir şey yapacağım.
Aynen tabela koy.
Video çekerken odama girmeyiniz diye tabela koyacağım. Bir tarafım yani.
Odama girmeyin. Gireni artık ne yapacağını bilmiyorum.
Yani arkadaşlar söz verdiğim gibi Grow oynuyoruz.
Bro.
Evet, Minecraft'tan özenti yani bir şey yapmak imkansız gibi saçma bir oyun ama yine herkes zevk alıyor.
Evet. Ama eğlenceli.
Böyle evet, Minecraft'tan tek iyi olduğu konu, iki iyi olduğu konu var. Birincisi kostümler, diğeri de şey, şu başta Türk bayrağı gösteriyorlar ya, Türk bayrağı müthiş yapmışlar. Onu çok seviyorum.
Türk var mı?
Oraya
Ya daha Minecraft'la karada geziyorum.
Vegas oynuyor arkadaşlar. İsterseniz Vegas serisine başlarız. Tabii ben tabletimden sildim, çok yer kaplıyor diye arkadaşlar.
Evet ben
Ama Ahmet arkadaşımız için Vegas şöyle yapabilir. Oyunda ben bayağı iyiydim. Uzaylıların olduğu levele kadar geldim ama uzaylılar benim
İsterseniz ben de çekebilirim. Ben de yüklü.
Ahmet çekecek eğer isterseniz ama ister ya, bu ne ya? Saçma ip parkur işte, ben sizi kendi bilin.
Ya bence isteyin çünkü çok bayağı para var ve Havlu Craft aldım. Söyleyeyim.
Yani arkadaşlar
Daha oyunu geçen hafta yükledim.
ben kendi World'ümde kilitliyim.
Daha
Oğlum buranın aç oğlum bana.
Şimdi açayım mı?
kendi öldüğümde kilitli kaldım. Bu arada söyleyeyim, Las Vegas Serinin haritası doğru.
Şimdi açıldı mı?
Çok işe yarıyor. İşaretleyebilirsiniz.
Şimdi açabiliyor musun?
GTA gibi ama GTA'nın 1000 katı.
Bak sana açık yaptım.
Lan
Bu sana açık. Yeşil bir tanesi.
o benim zaten oğlum.
Merak ettim, Havlu Craft kaç lira?
Lan açamıyorum oğlum. Kır şu lavı ya. Dövdürtme adamı. Şimdi bak ben de gireceğim diye.
Kaç lira? Yuh, 10.800 lira.
Allah'ım yine anne videoyu anne bastı. Arkadaşlar takmayın. Sesini kısın. Ne bileyim.
Ve bence isteyin.
Arkadaşlar şunun sesini kısabilirsiniz.
Aynen öyle.
Videoyu anne bastı yine. Hep basıyor zaten. Şu
Videoyu kim bastı?
anne bastı.
Aynen. Oda baskını büyüyünce bayağı bir oda baskını gelecek. Video çekerken.
Vallahi.
Kendimi kicklemek istiyorum.
Hediye adam.
Vallahi.
Hediye adam buldu.
Kendimi kicklemek istiyorum.
Videonun berbat olacağını düşünmemiştik.
Berbat olmadı arkadaşlar. Bekleyin.
Aynen.
Durun bakalım. Durun bakalım. Daha olmadı.
Birkaç kere şey yaptık. Çekmeye çalıştık. Teknik aksaklıklar çıktı.
Yine arkadaşlar. Yani çökmeye çok çalıştık ama teknik aksaklıklar çıktı.
Evet.
Arkadaşlar çok bağırmamın sebebi sinirlenmiş olmam arkadaşlar. Lütfen.
Lütfen kapıyı kapatın. Video çekiyorum.
Güzel. Şimdi arar.
Şimdi de.
Dünya oyunu.
Kapanmıyor.
Oh dünya varmış. Durun. Arkadaşlar Growtopia'da oyunun mantığı yok ama arkadaşlar biz de seviyoruz.
Hayat çok eğlenceli.
Ama oyunun mantığı yok.
Evet, yok mantık.
Bu gerçeği değiştirmez.
Evet.
Aynen öyle.
Yani bir zıplayacağım böyle şuraya bir uçacağım. Ana güzel bölge kim buraya yaptı?
Yalnız söyleyeyim, Laplo'da yüklerseniz bayağı bir şey çıkabiliyor.
Ben yaptım ya.
Söylüyordu da. Yüklenmeme hatası olduğu için bir yükleyin.
Çok yer kaplıyor.
Yüklemeye çalışın. Sonra sevmediğiniz oyunları silin. Birkaç gün yüklemeye çalışın. Birkaç gün bekleyin. Bekleyin.
Lan hayvanlar bir blok koymuş.
Şu alttaki her şeyi silin. Sonra da yüklenir. Ama söyleyeyim, başı zor. Oyunun amacını anlamadıysanız koyduğum videoları izleyin. Bir tane videoda anlatırım.
Neyse arkadaşlar biz de konuya dönelim hemen.
Evet, hemen konumuza dönürsek.
Bugün size sadece galiba burayı tanıtmaya yetecek zamanımız ama yine de kalanların oyunundan bahsetmeye çalışacağız.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bakın ağaçlar var burada ama ağaçları sakın kırmayın çünkü çok zor yetişiyorlar. Bölgemize gelirseniz Arkadaşlar World Lock koyduktan sonra World'ümüzün kapısını açacağız arkadaşlar herkese.
Evet.
Yalnız onun için elmas biriktiriyoruz ama insanları kostüm alma deliliği sarmış durumda.
Evet.
Drop world'lerine gidip drop dileniyoruz. <laughs>
Yalnız söyleyeyim, bana da azıcık zırh atın. Ay şöyle.
Guild card. Burayı kim yaptı be? Ben buraya gideceğim. Kim yaptı lan burayı? Ben yeni bir world açacağım arkadaşlar. Yeni world şöyle yapacağım. İsim sağlayın. X2Y kim bir şey yapmamış. Bakın arkadaşlar. Kazın, yerler açın.
Helikopterler bazen çılgınca şeyler yapacağım.
Arkadaşlar bakın. Şu Vegas Gangster oyununu Ahmet arkadaşımız tanıtıyor.
Ve
Tabii bu videoda tanıtmasına izin veremeyeceğiz çünkü bu Growtopia videosu arkadaşlar. Yani sadece Growtopia için yapılmış bir video bu arkadaşlar ama o kendi serisine başlayacak arkadaşlar.
serisine başlarım, merak etmeyin.
Minecraft kadar saran bir oyun olmasa da çok iyi bu oyun. Yani sağlam oyun.
Aynen kopya.
GTA sayılır.
GTA'nın bir katı. Daha güzeli.
Ya ben World'üne gelemeyeceğim. Ben drop isteyeceğim.
Tabii. Yani GTA'nın GA modundan daha iyi oldu kesin.
Sapıklığı daha az. Ama videoda sapık yerlere girmem ben.
Yani.
Arkadaşlar şöyle bir
Zaten videosunun açıklamasını da yazacağım sapık yerlere girmem diye.
bana yorumlarda ısrar etmeyin arkadaşlar.
Evet. Sonra bana sövüyor, söversiniz.
Yani kötü yerleri de var oyunun. Oyun sonra 13 artı bir ama yaşını tutmadığı halde oynuyoruz arkadaşlar.
Zaten kötü yerleri çekmem ki ben. Sadece görevleri çekerim.
Arkadaşlar oyun yaşınıza büyükse yani oynamakla zorunda değilsiniz. Yani yaşınız tutmuyorsa bence oynamayın.
Evet. Ya.
Ben de bir ara yüklemiştim. Sonunda yaşım tutmadığından mama şeyler oldu. Yani küçükken yüklemiştim 2-3 yıl önce falan. Çocuklar kötü örnek almasın 3-4 yaşındakiler, 5 yaşındakiler.
Doğru.
Fazla oynatmayın.
Evet. 4 yaşındakiler falan indirmesin.
Kötü örnek alabilirler.
Aynen.
Ama her neyse arkadaşlar.
Zaten onu oyuna girerken hızlı bu oyun taklit edilmemesi gereken hareketleri içerir diye.
Tabi. Taklit ederseniz yani
Taklit yapmayın.
Yani buna taklit ederseniz yani siz ne olacaksınız? Bir rahat yiyeceksiniz.
Ya 7 yaşındakiler indirsin diyor. Tam yaşını söylemeyin, 14 yazın. Ben 14 yazdım.
Yani arkadaşlar bu yüzden
Evet, o yüzden öyle yapmayın. Baba.
ya bir yasal kurallara uyarak oynuyoruz bu oyunu.
Evet.
Asla kaçakçılık yapmayacağız.
Kaçakçılık.
Yani mesela gidip biz Minecraft'ı beleşe başka bir siteden indirebilirdik ama niye indirmedik?
Var ya,
Çünkü biz yani
beleşçi değiliz.
kanunlu adamlarız.
Sonra Gökhan Hunger Games'te beleşçi.
Nasıl? He.
Ya ben beleşçi değilim ya. O beleşi lav koyuyorum ya. Değiştim bunları geçelim. Hayır.
Öyle mi yapıyorsun sen? Ama beleşçilik diyorsun.
Bana ne?
Neyse arkadaşlar bir konuda dönelim. Şu Grow'da ağaçları kırdıkça elmas kazanıyorsun. Ben de size bunu göstermeye çalıştım az önce.
Bir tane video, eğer çekersem Vegas seri videosunda size araba satmayı göstereyim mi? Bence göstermeyeyim, zengin olurlar. Göstereyim mi?
Göster.
Tamam. Sonra da Hovercraft'la askeri üste gideceğim.
Çok şey yapacağız yani. Ve ben de yükleyeceğim birkaç gün sonra.
Evet. Sen de yükle. Ama yüklerseniz birkaç saat sürer, ben söyleyeyim.
2 GB herhalde. Bayağı bir yüksek. Yani yeriniz yoksa bence yüklemeyin çünkü çok da gerekli bir oyun değil ama yine güzel oluyor.
Bayağı oyunları silin.
Neyse arkadaşlar.
Aha, hediye adam, hediye adam, hediye adam, hediye adam.
Hediye adamları öldürünce hediye falan veriyor. Neyse arkadaşlar.
Aynen.
Size oyunun yarısını anlattık şimdiden. Bu yüzden sonraki agar.io bölümünde görüşmek üzere.
Aynen.
Görüşürüz.